Hava sıcaklığının otuz derecenin üzerinde olduğu Bodrum'da sarı yaz keyfi yaşanıyor. Eylül ayı sonlarına gelinmesine rağmen en yüksek hava sıcaklığının otuz iki derece dolaylarında hissedildiği Bodrum'da turistler ve ilçede yaşamını sürdüren vatandaşlar deniz, kum ve güneşin tadını çıkarıyor. Sarı yaz olarak adlandırılan bu dönemde Bodrum'daki birçok sahildeki yoğunluk zaman zaman yaz ortasını aratmıyor. Büyük şehirlerdeki koronavirüs vakalarındaki artış nedeniyle Bodrum'daki yazlıkçıların ilçeden gitmemelerinin de sahiller ve sokaktaki yoğunlukta etkisinin olduğu dile getiriliyor. Bodrum'da bir süre daha hava sıcaklığı otuz derecenin üzerinde seyredecek. Bugün otuz iki derece ölçülen hava sıcaklığının hafta boyunca otuz otuz iki derece arasında olması bekleniyor.